Bir yanım gül, bir yanım uçurum. Issız bir ada kıyısı gözlerim. Ellerim kırık, bir dal sızısı. Kederin gözlerinde iki damla yaş kaderim. Gelinciklerden ödünç aldım bütün sevinçleri. Kaybolup gitti. Bir trenin sesinde duman duman. Uzayan raylarında rehin kaldı gözlerim. Gazel düşmüş yapraklar gibi. Kalbim solgun, bir güz bahçesi şimdi. Şimdi ben ömrümü hangi seherlere bırakıp giderim sen yoksan. Gün olur anılardan ararım. Belki solmuş çiçeklerde, incecik gülücüklerde. Öksüz çocuklar gibi bükerim boynumu. Gün olur, yağmur olur dökülürüm kaldırımlara. Belki hüzünlenirim dumanlı bir dağ gibi, kim bilir. Ah şimdi sen nereden bileceksin her giden trenin ömrümden bir şeyler alıp gittiğini, dönmeyen bir yolcu beklediğimi, her istasyonda kayıp sevdaların yurdu olduğunu yüreğimin, acıyıp durduğunu, bu yüzden kanayıp durduğunu bir ömür. Ah şimdi sen nereden bileceksin ruhumun zindanlarında solduğunu, zefir bir gecenin uğultusu olduğunu, ömrümün gamında dağlar kurduğumu, her akşam kısılmış sevdaların sesinde unutulduğumu, yaşlandığını, dudaklardaki bütün imgeleri ve hiçbir şiir kabul etmedi beni, ve hiçbir şiir kabul etmedi beni. Ah şimdi sen nereden bileceksin ki kalbinin orta yerinde ihanet kurşunları yemiş bir tarih taşıdığımı, içimde ihanetlerin kol gezdiği sokaklarda sevdiğim bütün notaların vurduğunu, Yuşa tepesindeki derviş gibi her gece bir başka acıyla inlediğimi, üşüdüğünü gözlerimin bir ıssız kıyıda ve her gece alıp yalnızlığımı bağrıma bastığını. Ben ki hüznün ve ah kokulu bir günah, hayatın bilge ve kırılgan yanı. Gözleri öksüz çocuğuyum bu dünyanın. Bütün kapılar kapalı yüzüme. Bütün imgeler kovgunum, yok gideceğim hiçbir yer. Güvendiğim bütün dağlara kar yağıyor. Sen en sevdiğim serçe kuşusun, en sevdiğim dağ kırlangıcı. Al götür buralardan uzaklara, uzaklara sesimi, rüzgarlara götür, dağlara götür, baharlara götür, kırılgan yanımı. Gülüşünü ver bana, gülüşüm olsun, üşümesin dudağımdaki gelincikler, üşümesin, üşümesin dudağımdaki gelincikler. Bu şiir sevgili Nuri Can'a ait, kendisi de aramızda uzaklardan geldi. Öpüyorum onu.